Hmm, ne güzel. Yardım etmemi ister misin?
Yardım etmek istiyorsan benden mümkün olduğu kadar uzak dur. Tabii bebeğimden de.
Ben sadece yardım etmek istedim.
Senden yardım isteyen oldu mu Rosa?
Hayır ama...
O zaman bana numara yapmana gerek yok. Ben senin ne mal olduğunu biliyorum.
Bahar lütfen. Ben gerçekten...
Sen gerçekten çok inatçısın. Sana defalarca söyledim. Babamla yatıyor olman hiçbir şey değiştirmiyor. Bu evin hanımı ya da benim cici annem falan değilsin. Sadece bir metressin, o kadar. Bunu o güzel kafana soksan iyi olur. Ne var?
Öyle kötüsün ki. Annelik bile seni değiştiremiyor. Sözlerin de en az kalbin kadar kara.
Ha, bu arada senin Esmer'de gözün olduğunu da unuttum sanma.
İyice saçmalıyorsun. Ne halin varsa gör.
Eğer biz evlenene kadar bu evden gitmezsen saçmalayıp saçmalamadığıma babam karar verecek. Artık odadan çıkabilirsin. Ne de olsa halletmen gereken bir sürü iş var. Öyle değil mi Rosa? <sighs> Mesela başka bir eve taşınmak gibi.
Bu kıza daha fazla dayanamayacağım Hasan. Siz hazırlıklara başlayın. En kısa zamanda taşınıyoruz.
İyi de Süleyman Bey'e ne diyeceksiniz?
Kimseye hesap vermek zorunda değilim, anladın mı? Kusura bakma Hasan. Bağırmak istemedim. Ama sıkıldım artık. Bir taraftan babasıyla uğraş, diğer taraftan kızıyla. Sadece gitmek istiyorum.
Ama giderseniz kızınızı nasıl bulacaksınız?
Gidiyorum dediysem Süleyman Çesen'i ve Haçlı'yı bir daha görmeyeceğim demedim. Her şey yine eskisi gibi olacak.
Akıl vermek gibi olmasın ama niye kızınızı bulmak için Süleyman Bey'den yardım istemiyorsunuz? Onun yapamayacağı şey yoktur, biliyorsunuz.
Hı, biliyorum. Biliyorum. Ama eğer ona bir kızım olduğunu söylersem, geçmişimle ilgili her şeyi öğrenmek isteyecek. Kızımın babasını. Niye kızımdan ayrıldığımı. Her şeyi.
Ve eğer öğrenirse... Şimdilik bu kadarını bil yeter Hasan.
Ama kızınızı bulduğunuzda nasıl olsa her şeyi öğrenecek.
O gün geldiğinde zaten Süleyman Çesen'e ihtiyacım kalmayacak.
Hayırdır sultanım? Pek keyfin yok gibi, bir şey mi oldu?
Yok canım. Sana öyle gelmiş.
Hı, ben seni kendimden daha iyi tanırım. Bir şey oldu diyorsam bir şey olmuştur.
Kızmayacağına söz ver.
Ben sana kızabilir miyim hiç?
Ben bu evden taşınmak istiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Güvenlik için geçici bir süre gelmiştim zaten. Artık her şey yoluna girdiğine göre ben de kendi evime taşınabilirim.
Senin evin burası.
Hayır. Burası senin ve kızının evi.
Yoksa Bahar bir şey mi yaptı, bir şey mi söyledi sana?
Hayır. Ben gitmek istiyorum. Kendi evimde daha mutlu olacağım.
Hayır. Beni bırakıp gidemezsin. Kalman için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Senden tek isteğim evime gitmek. Her şey eskisi gibi devam etsin istiyorum.
Seni bırakmam. O zaman evlen benimle.
Bunu yapamam.
Neden?
Daha fazla sorma. Sadece yapamam.
Ben ne istediysem şimdiye kadar aldım Rosa. Bunu unutma. Tüm İstanbul'a dediğimi yaptırıyorum ama hayatımdaki kadınlara hiçbir şey yaptıramıyorum. Rosa'ya evlenme teklif ettim. Ama beni reddetti. Hem de sebebini bile açıklamadan. Anlamıyorum. Bu yaşıma geldim, kadınları anlamıyorum. Sence bana niye hayır dedi? Niye?
Belki de kendince halletmesi gereken bazı sorunları vardır.
Heh. Hangi işi benden daha önemli olabilir?
Siz de biliyorsunuz ya, kızı.
Kızı mı?
Yıllar önce kaybettiği bir kızı olduğunu söylemişti bana. Ama emin değilim.
Demek bir kızı var. Hı. Ve onun için benimle evlenmiyor ha? Benim öğrendiğimi bilmesin.
Hı hı.
Hı. Kızı ha?